Hı hı.
Herkese merhaba çocuklar. Necip Fazıl Kısakürek İmam Hatip Ortaokulu Rehberlik Servisi olarak bir süredir meslek tanıtım günleri gerçekleştiriyoruz biliyorsunuz. Bunları yapmamızdaki amaç sizlerin meslek seçerken daha yerinde kararlar, daha doğru kararlar verebilmeniz ve hem kendinizi hem de meslekleri olabildiğince iyi tanıyarak daha sağlıklı kararlar verebilmeniz. Bugün de polislik mesleğini tanıyacağız. Ali Aydın Bey bizimle olacak, konuğumuz olacaklar. Kendisine ben okulumuz ve sizlerin adına teşekkür ediyorum. Zaman ayırıp bize burada destek olduğu için.
Rica ederim, ne demek.
Ali Bey hoş geldiniz tekrar.
Rica ederim. Hoş bulduk hocam, merhabalar herkese.
Evet, tamamdır. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Ali, soyadım Aydın, Niğdeliyim. Yaklaşık 8 yıldır polis memuru olarak görev yapıyorum. Üniversiteden, Niğde Üniversitesi mezunuyum, beden eğitim bölümünden mezun oldum ve daha sonra polislik mesleğine girdim. Şu anda görevimizi Arnavutköy'de devam ettiriyoruz.
Evet, güzel. Peki şimdi polis olmak isteyen öğrencilerimiz hangi eğitim kurumlarına gitmeliler? Nasıl polis olunuyor?
Şimdi polislik mesleği iki aşamalı hocam. Birinci aşama şöyle. Liseden mezun olduktan sonra şu anda TYT, AYT olarak geçen sınavlardan puan alarak 2 yıl boyunca işte kazandıkları takdirde 2 yıl boyunca Polis Meslek Yüksekokulu'ndan yatılı eğitim alarak polislik mesleğine girebilirler liseden mezun olduktan sonra. Diğer türlü olanı da üniversiteden, 4 yıllık bir üniversiteden mezun olup herhangi bir bölüm mezun olmak yeterli. Yani bölüm şartı yok. 4 yıllık olsun yeterli. Yani lisans mezunu olacaklar. Mezun olduktan sonra KPSS'ye girerek KPSS'den 60 ve üzeri puan alarak POMEM dediğimiz Polis Meslek Eğitim Merkezleri var. Orada başvurdukları takdirde sınav aşamalarına geçip kazandıklarında 6 aylık bir eğitimle yine polislik mesleğine katılabilirler. Yani hem lise mezunu alıyor hem üniversite mezunu alıyor. Tercih öğrenciye kalmış.
Evet. Yani bir kişinin polis olabilmesi için en az lise mezunu olabilmesi gerekiyor.
Aynen öyle hocam. Lise mezunu olması gerekiyor. En az lise diplomasının olması gerekiyor başvurabilmek için.
Hı hı. Peki, güzel. Polis olmak isteyen öğrenciler hangi derslerde daha iyi olmalılar?
Yani aslında genel olarak şöyle hocam, illa bir uzmanlık dersi gerektirmiyor. Yani bir derste çok iyi olmalarını gerektirmiyor. Her dersten bilgi sahibi olmayı gerektiriyor biraz polislik. Yani biraz Türkçe, biraz matematik. Çünkü meslek içerisinde de bunu kullanmanız gerekiyor. Yani polis olduktan sonra da bu bilgilere ihtiyaç duyabiliyorsunuz.
Hı hı.
Genel olarak derslerinin ortalama ve üzeri olması gerekiyor ki sınavda rakipleri olacak çünkü illaki başvurular fazla olduğu için oradan puan alarak bütün derslerine iyi bir şekilde çalışıp yani özellikle matematik tabii ki daha iyi puanlar getiriyor sınavlarda sizin de bildiğiniz üzere. Genel anlamda derslerinde ortalamaların üzerinde olması gerekiyor hocam.
Anladım. Polisler bu eğitim hayatlarında hangi konularda eğitim görüyorlar?
Şöyle hocam, ben kendi POMEM mezunu olduğum için yani üniversiteden sonra alınan o 6 aylık eğitimden mezun olduğum için orada yine temel derslerimiz mevcut.
Hı hı.
Yani Türkçe, matematik, güncel bilgiler, vatandaşlık bilgisi bu tarz dersler mevcut. Ve yine burada alınan eğitimlerde halkla iç içe olduğumuz için, insanlarla devamlı diyalog halinde bir meslek olduğu için insan ilişkilerini baz alarak iletişim dersleri, yine suç ve suç önlemeye yönelik dersler, yani polis savunma taktikleri dediğimiz dersler, bu tarz derslerden eğitim alarak mezun olurlar.
Anladım. Bu polis meslek yüksekokulu'ndan polis olunabiliyordu. Bir de ikinci alternatif lise mezunu olup hani sınava giriyorlardı.
O Polis Meslek Yüksekokulu hocam. Lise mezunu PMYO dediğimiz Polis Meslek Yüksekokulu. 2 yıl orada yatılı eğitim alırlar.
Hı hı,
İkincisi de üniversite mezunlarının katılmış olduğu POMEM, Polis Meslek Eğitim Merkezi.
tamam. Bu ikisi arasındaki fark olarak tam olarak ne oluyor acaba pratikte? Yani eğitim anlamında da bir fark oluyor mu ikisi arasında?
Yani şöyle hocam, eğitim anlamında genel olarak aynı dersler verilir. Polis okuluna girdikten sonra hemen hemen aynı dersleri alırız.
Hı
PMYO ve POMEM için konuşuyorum. İkisinde de hemen hemen aynı dersler verilir. Ama PMYO'da lise mezunu olduğunuz için 2 yıllık meslek yüksekokulu mezunu olarak polisliğe başlarsınız. Yani polis meslek yüksekokulu olarak geçer. 2 yıllık ön lisans mezunu olarak mesleğe başlarsınız. Orada da 2 yıl boyunca dediğim gibi okulun yatılı şekilde devam ettiği için 2 yıl yatılı okulda eğitimler devam eder. POMEM'de de 6 aylık bir yatılı süreç vardır. Orada da üniversite mezunu olan adaylara 6 ay boyunca işte atış eğitimleri verilir. Vatandaşlık bilgisi derslerinin eğitimleri verilir. Polis müdahale eğitimleri verilir. Mesleğe başladıktan sonra işte karşılaşacağımız olayların senaryolarını canlandırdığımız durum eğitimleri verilir. O şekilde iki Şeyinde okulunda hemen hemen dersleri temeldir yani.
Anladım. Dersler bakımından çok bir fark yok. Ortak dersleri görüyorlar. Peki.
Doğrudur hocam.
Bu eğitimler sonucunda tüm eğitimler bitti. Artık polis olmaya hak kazandınız. Polisler nerelerde çalışabiliyor? Bir de şimdi biz trafik polisini görüyoruz. Az önce bir soru geldi chat bölümünde, özel harekat polisi nasıl olunabiliyor diye. Özel harekatçıları görüyoruz, çevik kuvvetleri görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aslında çok farklı alanlarda çalışabiliyor polisler. Bunlar nasıl belirleniyor?
Hı hı. Yani şöyle hocam, mesleğe başladıktan sonra özel harekat biraz daha işin farklı boyutu olduğu için özel harekata girmek için bir kere gönüllü olmak gerekir. Yani ben özel harekatçı olacağım demesi gerekir özel harekata giren birisinin. Özel harekatın eğitimleri çok daha farklıdır. Çünkü tamamıyla operasyonel bir birim olduğu için özel harekatta verilen eğitimler, silah eğitimleri çok daha teferruatlıdır. Çok daha fazladır onların eğitimleri. Ama diğer birimlerde işte trafik olsun, işte sizin Arnavutköy'de gördüğünüz mesela en fazla görmüş olduğunuz trafiktir. Trafik olsun, asayiş olsun, ondan sonra daha sonra bir sürü birimler var hocam içerisinde. Bunun içerisinde narkotik birimi var, kaçakçılık birimi var, eğitim şube birimi var. Yani bir sürü içinde çok fazla çeşit olan bir kurum aslında.
Evet.
Bunda da biraz şeye bakılıyor. Yani sizin yeteneğiniz ölçüsünde değerlendirilmeye bakılır. Mesela trafikçi olup başka birime geçebilirsiniz. Yani ömür boyu trafikçi olarak kalmıyorsunuz. Bu sizin sevip sevmediğinizle de alakalı biraz aslında. Dediğim gibi bu birimler farklı farklı kıyafetler giyerler. Çevik kuvvette de şöyle bir şey vardır mesela. Yeni mezunları genellikle çevik kuvvete alırlar. Çevik kuvvetin eğitimi ve çalışma şekli farklıdır. Yani toplu olarak hareket eder çevik kuvvet. Bir grupta atıyorum 15 kişi vardır. 15 kişi hep birlikte hareket ederler. Trafikçi trafik yönünden ilgilenir. Asayişçi asayiş yönünden ilgilenir. Bütün birimlerin bakmış olduğu konular hemen hemen farklı konular. Yani aslında özü aynı ama konular farklı olduğu için değerlendirmesi ona göre. Mesela Arnavutköy'ün girişinde uygulama noktaları vardır. Denk gelmişsinizdir illaki.
Hı hı.
Siz oraya arabanızla girdiğiniz zaman trafikçi trafik yönünden sizi sorgular. Yani plakayı sorgular. Ehliyetiniz, ruhsatınız var mı ona bakar. Asayişçi de GBT'nize bakarak herhangi bir suça karışmış mısınız? Aranmanız var mı? Onları kontrol eder. Herhangi bir suç unsuru var mı arabanızda ya da üzerinizde? Onları kontrol eder. Yani hepsinin branşları farklı.
Evet. Birimler arasında geçiş yapmak da mümkün. Doğru mu anladım?
Tabii ki. Evet. Birimler arası geçiş yapılabilir.
Ve biraz da aslında kişinin kendisi de karar verebiliyor galiba ben şunu istiyorum diye.
Aynen, aynen hocam, doğrudur. Mesela Yunus polisleri var, motosikletli polisler.
Hı.
Yunus olmak için kurslar açılır. Kişi başvurusunu yapar şartları taşıdığı takdirde. Yani şartlar nedir? Örneğin Yunus polislerini 1.75 ve üzeri seçiyorlar bazen. Hani uzun boy istiyorlar. Hani gönüllülük esas olsun diyorlar. Çünkü dediğim gibi hepsinin çalışma şekilleri farklı. Yunus polisi devamlı motosiklet üzerinde çalışan birimlerdir. Motosiklet kullanmayı sevmeni istiyor mesela. Motosiklet çünkü bir farklı bir tutku. Motosikleti seversen Yunus polisliğinde severek yaparsın. Yani o dediğim gibi tamamen sizin kendi içinizden gelen sevmeyle, istemeyle alakalı bir durum hocam.
Hatta geçenlerde haberlerde denk gelmişti. Atlı polisler de artık ülkemizde faaliyet gösterebiliyorlar.
Evet.
Bu da herhalde mesela hayvanlardan korkan bir polis zorla atlı poliste görevlendirilemez gibi. Kendi...
Tabii ki, tabii ki. Yani şöyle, oralara seçerken, atlı polisi seçerken hayvanlarla ilgilenen, hayvanların dilinden anlayabilen, ilgi gösteren kişiler. Mesela KEM diye bölüm var. Bu KEM nedir? Köpek Eğitim Merkezi.
Hı hı.
Bu narkotikte koklayan, işte uyuşturucu maddeyi bulan köpeklerin yetiştirildiği yerler buralar. Hani buralara giren insanlar köpeklerle çok haşır neşir olan, çok seven, onları anlayan, onların ihtiyaçlarını anlayabilen ve çok sevebilen insanlar çalışıyorlar buralarda.
Hı.
Çünkü köpekle ilgilenmek çok farklı. Yani çünkü hayvanın dilinden anlayabilmek gerekiyor. Onların eğitimleri de çok farklı şekilde yapılıyor. Yani bir köpeği eğitmek çok zordur. Ama orada öyle güzel eğitimler veriliyor ki mesela köpek çok akıllı. Yani ne deseniz onu yapıyor. Sizin sözünüzden asla çıkmıyor. Yani çok güzel eğitimler veriliyor orada. Dediğim gibi tamamıyla sevmeyle alakalı bir durum hocam.
<laughs> Güzel. Şimdi aslında bu sorun birimlere göre değişiyor ama meslekte hangi ekipmanları kullanıyorsunuz? Böyle her birimin ortak olarak kullandığı ekipmanlar var mıdır? Benim aklıma ilk telsiz geliyor mesela.
Doğrudur hocam. Yani şöyle, bütün birimlerde telsiz standart bir kere. Zaten silah okuldan mezun olurken size veriliyor. Sizin beylik tabancanız artık. Meslek hayatınız boyunca o silah sizinle beraber göreve gelir. Sizin artık bir parçanız haline gelir. Bunun haricinde kelepçe taşımamız gerekir. Yedek şarjörümüzün bulunması gerekir. Ani bir durum geliştiği zaman atıyorum çok bir kavga ayırmanız gerekiyorsa, zorlandıysanız biber gazını kullanmanız gerekir. Yine ekip aracında bulunması gereken malzemelerden bir tanesi çelik yeleğimizdir mesela.
Onun haricinde işte jop bulundurmamız gerekir. Çoğu mesela çevik kuvvetin malzemeleri farklıdır. Kalkanları vardır onların. Büyük kalkan taşırlar arabalarında. Kask taşırlar, maske taşırlar. Bunlar bütün ekipmanlar her branşa göre değişiyor aslında biraz. Mesela bir trafikçinin yanında kesinlikle trafik uyarı işaretleri, dubalar vesaire bütün trafik araçlarında bulunması gerekir. Uyarı levhaları. Çünkü herhangi bir kazaya gidildiği zaman trafik ekibi orada önlemi alması gerekiyor ki başka bir kaza gerçekleşmesin. Yani diğer sürücülere uyarması için. Özel harekatçının ekipmanları daha farklıdır. Onlar devamlı hem beylik tabancası vardır hem de uzun namlulu silah taşırlar. Miğferleri vardır. Çelik yelekleri devamlı üzerlerindedir. Yani bu çalıştığınız birime göre ekipmanlarınız artıyor veya azalıyor ya da şekil değiştiriyor.
Kişilik özellikleri düşünüldüğünde kimler polisliği yapabilir, kimler yapamaz?
Yani şöyle hocam, biraz aslında sakinlik isteyen bir meslek. Çok
Hı hı.
bir anda sinirlenen biriyseniz polislik mesleği biraz ters gelebilir. Çünkü devamlı insanlarla iç içe olunduğu için ve her insan farklı karakterde olduğu için gittiğiniz konularda, gittiğiniz olaylarda soğukkanlılığınızı taşımanız gerekiyor. Yani ani kararlar vereceğiniz zaman bu kararın doğru olması gerekiyor. Çünkü anlık gelişen bir konuda bir karar vermeniz gerekir ve bu vereceğiniz karar eğer çok heyecanlı biriyseniz yanlış bir karar olabilir. Ama sakin, soğukkanlı biriyseniz ve doğru kararlar veriyorsanız bu sizi daha olumlu etkiler. Yani kişilik özelliği olarak dediğim gibi soğukkanlı olması gerekiyor. Karar verirken hızlı düşünme yeteneğinin olması gerekiyor. Mesela Türkçe'ye hakim olmanız gerekiyor ki bir tutanak tutmanız gerekir misal. Orada o dil bilgisini kullanmanız gerekiyor. Yani bunlar aslında komple bir özellik. Yani bu işi yapabiliyorsanız bu özelliklerden hepsinden bir miktar taşımanız gerekiyor hocam.
Polisliğe alımlarda ilk başta bakılan fiziksel özellikler var mı?
Tabii ki. Yani şöyle erkeklerde 1.67 boy, bayanlarda 1.63 boy limit olarak belirlenir. Bunun yanında kilo ölçümü yapılır. Atıyorum 1.67 boyunda birisi 80 kiloya girdiği zaman aşırı kilolu gözükeceği için, kiloda ağır olacağı için bu elenme sebebidir. Yani kilonuz ve boyunuz orantılı olması gerekiyor. Fiziksel özellik olarak bu mesleğe girerken buna uygunluğunuzun olması gerekiyor. Onun haricinde vücudunuzda dövme, işte ne bileyim farklı sizin belli edecek şekilde yüzünüzde ya da işte kolunuzda herhangi bir yara vesairenin bulunmaması gerekiyor. Yine göz konusu önemli olduğu için, çünkü gece ve gündüz çalışan meslek grubudur polislik. Gözlerinizin numarasının, yani göz bozukluğunuzun çok fazla olmaması gerekiyor. Orada sağlık kurulunun belirlemiş olduğu limitler var. Onları taşıdığınız takdirde her isteyen puanını aldığı zaman başvurabilir.
Evet. Peki polislik mesleğinin olumlu ve olumsuz yanlarına baktığınızda neler söyleyebilirsiniz?
Yani şöyle hocam, olumlu olarak baktığımız zaman olumlu yanı çok fazla. Bir kere insanlara yardım ediyorsunuz. İnsanların hayır duasını alıyorsunuz. Yani yaptığınız işi severek yapıyorsanız çok zevkli bir meslek. Çünkü her gün farklı konular oluyor, farklı olaylar oluyor. Sizi yani rutine bağlamıyor, sizi sıkmıyor. Farklı farklı insanlarla tanışıyorsunuz. Yeni arkadaşlıklar, dostluklar ediniyorsunuz. Gittiğiniz illerde yeni bir hayat, yeni bir ortam görüyorsunuz. Birçok hani daha sonra görüşeceğiniz insanlar hayatınızda oluyor. Olumsuz olarak baktığımız zaman da bazen işte saatleri uzayabiliyor işin durumuna göre. Bazen çalıştığınız yere göre farklı bir konu geldiği zaman, mesela sizin işte hoşunuza gitmeyen bir konu geldiği zaman o sizi biraz işte üzebiliyor ama çok böyle aman aman olumsuz bakacağımız bir durumu da yok yani. Şu an Türkiye standartlarında zevkle yapılabilecek bir meslek aslında. Hele ki severek yapıyorsanız gayet zevkle yapılabilecek bir meslek.
Evet. Çalışma saatleri demişken polislerin şu an çalışma saatleri nasıl?
O da yine birime göre değişiyor hocam. Mesela bazı birim, atıyorum trafik ekibi bir gün çalışır, bir gün izin yapar. Yani 1+1 çalışır. Asayişte çalışan birisi 12 saat çalışır, 24 saat izin yapar. Büroda çalışan, bilgisayar başında çalışan memurlarımız var mesela. Yine polis memurları onlar da. Onlar evrak işlerine baktıkları için normal memur gibi sabah saat 9'da başlar, akşam 5'te bitirir. Hafta içi çalışır. Yani çalıştığınız birime göre çalışma saatleri günlerinizde değişebiliyor. Gece çalıştığınız birimler var, gündüz çalıştığınız birimler var. O sizin çalıştığınız yere göre değişiyor hocam.
Teşekkürler hocam. Şimdi çocuklar sizler sorularınızı yazabilirsiniz chat bölümünden. Saate de baktım. Zamanımız var biraz. Böyle ben de şu an chat bölümünü açtım. Herkese açık şekilde yapabilirseniz chat yazdığım bazı mesajlar özelden gönderilmiş. Ona dikkat edin. Şöyle bakalım. Kolumda platin var, polis olabilir miyim demiş bir öğrencimiz.
Yani platin neresinde var? Hareketini engelleyen bir durum mu? Ona bakarlar hocam.
Evet. Evet. Eğer hareketini engelleyen bir durum değilse kolunda platin olması polisliğe engel değil midir?
Yani son alınan karara göre onu şey yapabiliyorlar. Nasıl söyleyeyim? Kuruldan geçirebiliyorlar. Ama dediğim gibi hareket açısını engellememesi gerekiyor. Çünkü bu meslekte ellerinizi, kollarınızı çok kullanıyorsunuz. Yani silah kullanırken, işte ne bileyim bir gözaltı yaparken ya da araba sürerken falan devamlı kullanıyorsunuz elinizi. Yani platinin bulunduğu yer hareketini kısıtlıyor mu, kısıtlamıyor mu o önemli.
Hı hı. Peki. Sağlık raporunu hastaneler mi veriyor yoksa farklı bir kurum mu veriyor?
Sağlık raporunu okulu kazandığınız zaman, polisliği kazandığınız zaman polis okulunu okula gidip başlamanızı yapıyorsunuz.
Hı hı.
Okul sizi devlet hastanesine yönlendiriyor. Yani git atıyorum işte Balıkesir'deki bir polis okulunu kazandınız diyelim. Balıkesir Devlet Hastanesi'ne okul sizi götürüyor kendi servisiyle. Oradan heyet raporunu alıyorsunuz. Yani 7 tane doktorun kontrolünden geçerek işte bunların içerisinde göz doktoru, beyin cerrahi, ortopedi, cildiye, diş doktoru, ondan sonra diyetisyen, bütün hepsinin komple olarak şeyini kontrolünden geçerek heyet raporunuz tamamlanıyor.
Hı hı. Peki. Özel harekat sorusunu cevapladık çocuklar. Yine polisliğin içerisinde bir bölüm. Kendinizin istemesi gerekiyor ve ekstra eğitimlere tabi oluyorsunuz. Benim hatırladıklarım bunlardı. Başka bakalım. Polis okuluna nasıl gideceğinizi cevapladık. Bakalım. Ben Aralık ayı doğumlu olduğum için sınava girdiğimde, TYT, AYT sınavına girdiğimde 17 yaşında oluyorum. Polis olmak için 18 yaşına girmem gerekiyor mu?
Evet, 18 yaşına girmiş olması gerekiyor polisliğe girebilmesi için.
18 yaşına girmiş olması gerekiyor.
Yani PMYO'ya başvurmak istiyorsa 18 yaşına girmiş olması gerekiyor. 24 yaşına kadar da PMYO'nun başvuru süresi var hocam. Daha sonra POMEM içinde 30 yaşına kadar başvuru süresi var.
Şey olabilir belki, yani sınava girdiğinde, soruyu soran öğrenci için diyorum, sınava girdiğinde 17 yaşında olmamış olabilirsin ama başvurular esnasında belki 18 yaşına girmiş olursun. Ona
Ha, aynen o şekilde olabilir. Yani sınava girdiğinde 17 yaşındadır ama polislik başvurularına başladığı zaman 18'ine girmiştir. O zaman tamam, sıkıntı olmaz onda.
evet, öyle ucu ucuna durumlarda olan öğrenciler varsa
Hı hı.
akıllarında bulunsun. Umudunuzu kaybetmeyin. Bir silahta kaç mermi var?
<laughs> Bir silahta, bir şarjörde 15 tane mermi vardır. Yedek şarjöründe 15 tane mermi vardır. Toplamda 30 tane mermi vardır standart olarak.
Evet.
Ya bu tabanca için söylüyorum. Uzun namlulu silahlarda 30 tane mermi bulunur bir şarjöründe.
Bakalım. Yani polisliğin birden fazla birimi var. Birçok birimi var daha doğrusu. Acaba diyor en iyi birimi hangisi? Böyle polisler arasında tercih edilen, orada çoğu polisin çalışmak istediği böyle bir birim var mı? Sırada beklediği bir birim var mı acaba?
Ya o tamamıyla kişinin kendisiyle alakalı hocam. Yani çok iyi bir birim olarak baktığımız zaman örneğin misyon koruma diye bir birim vardır.
Hı hı.
Bunda sınava girersiniz. İşte İngilizce dil sınavlarına girersiniz ve başvurunuzu yaparsınız. Misyon korumada da sizi yurt dışı görevine gönderir. 2 yıl boyunca yurt dışında Türkiye'nin konsolosluklarında kalırsınız.
Hı hı.
Yani o benim için en iyi birim. Ama bu kişiden kişiye değişir. Mesela bazısı için olay yeri inceleme hayalidir. Olay yeri inceleme birimi çok ister mesela. Çünkü kanıt toplamak, delil toplamak onun için zevkli gelir. Kimisi için dediğim gibi Yunus olmak ister. Kimisi özel harekatı çok sever. Tamamen kişinin kendisiyle alakalı bir durum yani.
Evet. Bir sorumuz da muhtemelen arka sokaklardan etkilenmiş olabilir öğrencimiz biraz. Bu telefondan polisler direkt konumu hemen bulabiliyorlar mı ya da nasıl bulabiliyorlar? Her telefonda takip cihazı mı var diye bir soru gelmiş. Arka sokaklarda da buna benzer çok fazla sahne olduğu için belki <laughs> ondan etkilenmiş olabilir.
Yani <laughs> doğrudur hocam. Yani o diziler insanlar üzerinde etki bırakabiliyor. Onda da şöyle bir durum var hocam. Her telefonun zaten GPS'i mevcut. Yani GPS açtığınız zaman yol tarifi alabiliyorsunuz. Ve IMEI numarası kayıtlı. Bunun tespitinin için tabii ki mahkemeden hakim kararı gerekir. Mahkeme kararı gerekir bunun tespitinin yapılabilmesi için. Yoksa işte şu çok oluyor bize. Benim telefonum kayboldu. Tespitini bir yapalım diye çok geliyorlar mesela. Bizim böyle hemen aha buradaymış diye tespit yapabileceğimiz bir durumumuz yok.
Değil mi?
Telefonun bir tespitinin yapılabilmesi için önce başvurusu yapılır. Konu savcıya bildirilir. Savcı hakime bildirir. Ve bununla alakalı hakim gerek görürse, işte tespiti yapılsın, takibi yapılsın gereği görürse ondan sonra süreç başlar.
Anladım.
Bu mesleği niçin seçtiniz? Bu sizin kararınız mıydı diye bir soru gelmiş.
Bu mesleği niçin seçtim? Doğrudur. Bu benim kararımdı. Ben bu mesleği çocukluğumdan beri zaten çok hani gördüğümde çok severek takip ediyordum. Yani çocukluğumda hayalimdi. Üniversiteden mezun olduktan sonra da sınavlarına hazırlandım. Spor mülakatlarına hazırlandım. Başvurumu yaptım ve kazandım. Yani dediğim gibi severek, isteyerek yaptığınız zaman gayet zevkli bir meslek. Bu insanın kendisiyle alakalı bir durum.
Güzel. Eğer tüm bu anlatılanlardan sonra da eğer bu mesleği kendinize yakın görüyorsanız, yapabilirim diyorsanız daha yakından araştırıp belki böyle meslek seçeneklerinizin arasına sokabilirsiniz çocuklar.
Hı hı. Hı hı.
Bu telefon takibiyle ilgili öğrencimiz açıklama yapmış. Maalesef telefonları çalınmış. O yüzden her şeyi yapmışlar ama bulunamamış sanırım.
Hı
Böyle bir soru sormuş. O yüzden ben de yaptığım yorum hakkında özür dilerim sevgili öğrencim.
hı.
<laughs> Arka sokaklardan değilmiş. Bakalım başka. Çocuklar her soruyu cevaplamamamın sebebi yayın içerisinde ortalarda geçen bir konuyu tekrar sormuş oluyorsunuz. O yüzden cevaplamıyorum. Yayını kaydedeceğimiz için tekrar izlerseniz eğer aradığınız soruların cevabını bulabilirsiniz. Ehliyet zorunlu mu? Ehliyet zorunlu değildir çocuklar polis olmak için.
Yok.
Sonra <laughs>
Öyle bir zor. Hatta şöyle bir şey var.
ehliyet zorunlu mu?
Yok, hayır, zorunlu değil. Ehliyetinizin olması gerekmiyor. Ama şöyle de bir durum var.
Aha.
Polis olduktan sonra ehliyet almak isterseniz emniyet bununla alakalı size çok büyük kolaylık sağlıyor. Emniyetin vermiş olduğu ehliyet kurslarına başvurursanız, atıyorum dışarıda ehliyet 2000 liraysa polis olduğunuzda ehliyet almak istediğinizde bunu çok daha uygun bir fiyata alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani yarı yarıya daha uygun bir fiyata alabiliyorsunuz.
Anladım. Yani polis olmak isteyenler polis olduktan sonra ehliyete başvururlarsa daha karlı olabilirler.
Tabii ki. <laughs> Yani maddi olarak daha karlı olur. Çünkü dışarıdan özel kurstan alacaksınız. Polis olduktan sonra size bunu emniyet veriyor bizzat.
Evet.
Fiyat olarak da çok daha uyguna veriyor.
Evet. Teşekkürler Ali Bey, sizin de vaktinizi alıp bize zaman ayırdınız. Hem okulunuz adına,
Yardımcı olabildiysem mutlu bana.
sağ olun, hem öğrencileriniz adına ben teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Sizin ekstra eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yani tavsiyem şu olur. Eğer ki Bu meslek içlerinden geliyorsa, yapmak istiyorlarsa şanslarını denesinler. Çünkü gençlere ihtiyacımız var. Her alanda olduğu gibi bu meslekte de gençlere ihtiyacımız var. Yeni başlayan polis kardeşlerimiz var mesela.
Hı hı.
Hepsi pırlanta gibi çocuklar. Yani mesleği severek, isteyerek gelmişler ve canla başla çalışıyorlar. Çok güzel çalışıyorlar. Yani eğer düşünceleri varsa bununla alakalı yine tabii ki sorabilirler, kafalarına takıldıkları herhangi bir şey varsa, takılan bir şey varsa yardımcı oluruz. Başvuruları takip ederek kaçırmasınlar. Arnavutköy'de mesela Polis Meslek Eğitim Merkezi var. Arnavutköy POMEM var. İmrahor'da.
Hı hı.
Orada sınavlar yapılıyor. Sağlık taramaları yapıldı işte geçtiğimiz haftalarda. Hani fırsat varken değerlendirsinler yani. Kendilerini geri çekmesinler. Ne kadar isterlerse o kadar fırsatı kovalasınlar ve başaramayacakları şey yok. Yani gençlere dediğimiz gibi ihtiyacımız var.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Buradan da yeri gelmişken Türkiye'nin her bir noktasında Türkiye'nin güvenliği için, bizlerin güvenliği için çalışan sizlere ve diğer tüm teşkilata teşekkürlerimizi sunalım. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Peki. Herkese iyi akşamlar çocuklar. Bir meslek tanıtım seminerinin daha sonuna geldik. Bundan sonraki meslek tanıtımlarında farklı mesleklerle devam edeceğiz inşallah. Herkese iyi akşamlar. Sağ olun, var olun.
İyi akşamlar.